心の中いつもいつも描いてる。夢を乗せた自分だけの世界地図。空を飛んで時を越えて遠い国でもドアを開けてほら行きたいよ今すぐ。大人になったら忘れちゃうのかな。そんな時には思い出してみよう。シャララララ、僕の心にいつまでも輝く夢。ドラえもんそのポケットで叶えさせてね。シャララララ、歌おう歌おう、みんなでさ手をつないで。ドラえもん世界中に夢をそう溢れさせて。
Çok gizli casus operasyonu.
Aa!
Ha? Oo, vazoyu kırdın. Bu öğretmenin vazosuydu. Söyle şimdi ne yapacaksın bakalım. <laughs>
Gidip özür dileyeceğim.
Ha? Ama sana çok kızar. Hatta en ağır cezayı verir.
Ha.
Akşama kadar seni bir odaya kapatır. Ha, sonra seni orada unutur ve gider.
Ha.
Sen de bütün gece okulda yalnız kalırsın.
Ne yapacağımı bilmiyorum.
Aa, ben biliyorum. <clears throat> Bu sırrımız olsun ister misin? Ama bir iyilik isterim.
Hey, görevlerinizden kaçmak yok.
Siz de bizimle temizlik yapmak zorundasınız.
Siz gidebilirsiniz. Kalan işleri ben tek başıma hallederim çocuklar.
Ha? Sahi mi?
Kimse temizlik yapmayı sevmez. Ama ben her zaman arkadaşlarıma yardımcı olmak isterim.
Ne iyi bir çocuk.
Suneo gerçekten çok iyi kalpli biri. <laughs>
<laughs> Sonra görüşürüz çocuklar. Her yeri tertemiz yapacaksın.
Ne kötü bir gündü.
Hey merhaba.
Hı?
Eve mi gidiyorsun yoksa?
Evet, çok geç oldu.
Acele etme. Ben de burada seni bekliyordum.
Neden? Ne istiyorsun?
Aslında beyzbol oynamak için parka gidecektim.
Anlıyorum. İyi şanslar.
Ama annem sepeti elime tutuşturdu. Mutfak alışverişi için bunu sen yapacaksın.
Ben mi yapacağım? Hiç sanmıyorum Suneo.
O zaman sana vazoyu hatırlatırım.
Ha?
<laughs>
Ve bir de tavuk. Yarım kilo lütfen. Suneo'ların alışverişini neden ben yapıyorum?
Nobita!
Ha?
Hey, buraya gel hadi.
Ha, oyuncu mu lazım? Ben de oynarım.
Hayır dostum, topumuz kanala kaçtı. Al oradan hadi.
Aa!
Hadi, elini çabuk tut.
Bu kadarı çok fazla ama.
Vazo.
Vazonun onun için anlamı ne?
Aramızda bir şey. Sen bir tür büyü gibi düşünebilirsin. Benim için Nobita'ya vazo demem yeter. Her dediğimi yerine getirir. İşin sırrı bu.
Aa, sahi mi?
Nobita!
Harçlığını bana ver.
Ben de isterim.
Bunu neden yapacakmışım ki?
Vazo!
Hey, alışveriş sepetini unutma. Vazo. Hemen anneme götür, tamam mı? Bir de arka bahçedeki yaprakları süpür.
Biri yardım etsin.
Ne dedin sen? Bu Suneo tam bir fırsatçı.
Şimdi ne yapacağım ben?
Bunu ben hallederim. Her şey yoluna girecektir.
Sen benim kurtarıcımsın. Başka kimseden yardım isteyemem.
Benim yapamayacağım bir şey yoktur. Hiçbir şey. Önce okula gidelim. Kırdığın vazo nerede şimdi?
Çöpe atmıştım.
Tamirat ışını. İşte.
Vay canına, yepyeni oldu. Şuna bak.
Artık o fırsatçının dediklerini yapman gerekmez.
Ah, bu harika.
<laughs>
Ah, çok teşekkür ederim. Şimdi çok rahatladım. Artık güzel bir uyku çekebilirim.
Hayır.
Hı?
Yapman gereken başka bir şey var.
Ha? Ah, haklısın. Suneo'nun bahçesindeki yaprakları temizlemeyi unuttum.
Oo, kes şunu.
Ha?
Suneo'nun sana yaptıklarını hiç kızmadın mı?
Aslında düşündüğüm zaman kendimi zor tuttuğumu hissediyorum, biliyor musun?
Yaptıklarını ona ödetelim.
Bunu nasıl yapacağız?
Bununla. Ha ha ha, casus aletleri. Bu mini casusları kullanıp Suneo'nun sırlarını öğrenmeye çalışacağız. Suneo'nun sırlarını öğrenin. <laughs> Biz de bu monitör sayesinde onları uzaktan izliyor olacağız.
Önce kimsecikler olmadığından emin olmak istiyorlar.
Güzel. Şimdi yolun sonundan sağa dönün.
Aa! Ne oldu? Onları yedi mi yoksa?
Sana ne demiştim ben? Sokakta bulduklarını ağzında tutmayacaktın.
Neler oluyor? Sanki geri gider gibiler.
Bilmiyorum. Ha? 100 lira buldum.
100 lira buldum.
Bırak gidemezsin.
Bırak gidip alayım şunu.
Önemli bir operasyonun ortasındayız.
Aa, evet.
Buraya gel.
Haklısın.
Ha?
Ha? Bu Suneo.
Ha? Takip edin.
Ben geldim. Anne! Biliyor musun anne? Bugün arkadaşlarımın sınıf temizliğine yardım ettim. Aslında bütün işi ben yaptım.
Ah, öyle mi? Bu çok güzel bir davranış tatlım.
Ama bu doğru değil.
Biz de ona gerçeği söyleyeceğiz.
Yarım saattir aynanın önünde duruyor, baksana.
Orada ne yapıyor olabilir?
Hiç sıkılmıyorum. Yüzüme bakmaktan hiç sıkılmıyorum. Ne kadar sürdüğü önemli değil. Güzel kelimesi benimle anlam buluyor aslında. Harika.
Hı?
Neden başkaları da bu güzelliği göremiyor ki?
Bu komik işte. <laughs> Bunu herkese söylemeliyiz. <laughs> Evet, bu cahil.
Ama bir gün bunu onlar da görecek.
<laughs> Bu gerçekten çok komik.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Ha? Ha? Vay canına, Suneo gerçekten ders mi yapıyor?
Oh, ödevlerden nefret ediyorum. Ben sıkıldım.
Tahmin etmiştim.
Tabii ya. Ödevlerimi Nobita yapar. Hop.
Oho. Ne? Görürsün sen Suneo.
O çok bencil biri. Ha?
Ha?
Görürsün bunu ödeyecek.
Uyuyakaldı. Uyandığı zaman sırlarını bildiğimizi öğrenince paniğe kapılacak.
Ama henüz yetecek kadarını bilmiyoruz. Onu çok zorda bırakacak bir şey bulmak zorundayız.
Suneo tatlım. Bunu daha kaç defa Zorundayım.
Mini örümcekler uyanın hemen.
Ah, Suneo yok. Gitmiş. Bu çok kötü işte. Nereye gitmiş olabilir?
Ha?
Ha?
Neydi o? Yakınlaş. Yukarı, yukarı, yukarı. Bu şortu, ha çamaşırı. Devam edin, takip edin.
Buraya gel Suneo.
Affedersin anne.
Yine mi aynı şey? Seni artık hiç anlamıyorum. Daha kaç defa söylemek zorundayım. Tuvaleti kullanırken kapıyı kapalı tut.
Aa, ama anne korkuyorum.
Üstelik bütün giysilerini çıkarmak zorunda değilsin. Sen artık bebek değilsin ki. Bunu yapmayacak kadar büyüdün.
Ama ben her şeyimi temiz tutmak istiyorum.
Bulduk. Evet bu yaşasın.
Yaşasın.
Bu sorunu herkese söylediğimiz zaman Suneo utancından okula gidemeyecek.
Annem bütün keyfimi kaçırdı. Nobita'yı çağırayım, o beni eğlendirir. Nobita, hemen buraya geliyorsun.
<laughs> Sanmıyorum Suneo, gelemem.
Söyle ona, sen ona değil o sana gelsin.
Ah, bir şey unutmadın mı? Vazo gibi. Vazo!
Vazo mu? Neden bahsediyorsun? Hiçbir şey anlamadım. <laughs>
Kırdığı vazoyu öğretmenimize göstereceğim. Vazo! Ama bu imkansız. Kırıktı. Kırıktı.
Yakalandın. Her şeyi gördük.
Ama onu kırdığını görmüştüm.
Güzel kelimesi benimle anlam buluyor. Yüzüme bakmaktan hiç sıkılmıyorum.
Biliyorsun tuvalete girdiğin zaman kapıyı kapatmak zorundasın.
Kapıyı kapatmak zorundasın. Ve bütün giysilerini çıkarmak zorunda değilsin.
Yalvarırım kimseye söyleme bunu lütfen. Yalvarırım, yalvarırım söyleme.
O zaman ödevlerimi yap.
Bunu neden yapacağım?
VAZO.
Tamam yapacağım, tamam.
Gerçekten mi? İnanılır gibi değil.
Evet doğru. Nobita'ya eğer vazo dersek her istediğimizi yapar.
Bakın. Hadi bunu deneyelim çocuklar. Hey Nobita! Hemen üstünü çıkar, amuda kalk ve havla bakalım.
Saçmalama. Bunu neden yapacakmışım?
Hı? O zaman vazo diyeyim. Vazo!
Aa!
Ha?
Ha, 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 ha.
Merhaba uzaylılar.
Ah, ben çok acıktım.
Evet ben de.
Ha?
Hemen gidip bana kavun ısmarlayacak birini bulacağım.
Kavun mu? Ağzım sulandı.
Ismarlayacak birini tanıyor musun Suneo?
<laughs> Siz beni izlemeye devam edin hadi.
Ne dedin? Yine bir uçan daire mi gördün? Gel bakalım, bana hemen gördüklerini anlat. Biraz kavun yemek ister misin?
Aa, olabilir tabii.
Aa, benim ağzım çok sulandı.
Evet, akşam saat 8:30 gibiydi.
Akşam 8:30. Devam et, dinliyorum seni.
Tamam, üstünde portakal renkli 3 ışık vardı.
Peki neredeydin? Bunu hatırlıyor musun?
Aa, tütüncünün olduğu caddeye doğru yürüyordum.
Yani kuzeybatı, güneydoğu yönünde. Peki büyüklüğü ne kadardı, hızı neydi, irtifası neydi? Ne kadar büyük bir fırsatı harcadığını biliyor musun sen? Bunun nesi olsun?
Aa, tamam, gelecek sefer mutlaka fotoğraf çekerim.
İyi bir fotoğraf getirirsen ben de sana iyi bir para öderim.
Aa, tamam, anlaştık. Harika. <laughs> O adam tam bir UFO delisi.
<laughs>
İnanılır gibi değildi.
Gerçekten...
Ah, bu kadar saf olmayın. Hepsini ben uydurdum tabii.
Ne?
Ne?
Ufak bir hikaye uydurun yeter. O da sizi merakla dinler ve ne varsa ikram eder.
İyi fikir. Ben de bir hikaye uydurup karnımı doyuracağım.
Hı? İnsanları kandırmak çok kötü bir şey.
Haklısın, ihanet kadar kötü.
Benim gibi düşünmene sevindim dostum.
Böyle müthiş fikirleri neden daha önce söylemezler ki?
Ha?
Bize bir fotoğraf lazım.
Aa, üzgünüm Doraemon. Ben sahte fotoğraf yapmak istemiyorum.
Sana sahte diyen oldu mu? Bu gerçek bir UFO'ya ait olacak.
Ah, yoksa uzaylı tanıdıkların mı var? Söylesene, hangi gezegenden geliyorlar?
Bir düşüneyim. Mars olur mu? Hem buraya çok yakın.
Mars'ta uçan daireler var mı peki?
Hayır, sanmam. En azından şimdilik yok.
Ah, ama o zaman bu sahte fotoğraf olur.
Hayır, olmayacak. Çünkü o UFO'yu Marslılar yapacak.
Marslılar mı? Gerçekten var olduklarına sen inanıyor musun?
Hayır, Marslıları biz yapacağız.
Ama o zaman yine sahte olur.
Sana planımı açıklayayım bak.
Ha?
Mars'ta çok az bir miktar da olsa su ve hava bulunur. Kutuplara yakın bölgelerde de yosun bulunur. Biz de o yosunların hemen büyümesini sağlayacağız.
Ha? Evrimi hızlandıran lazer tabancası.
Evrimin ayarını en yüksek seviyeye getirerek 1 milyar yıl süren yosun evrilme hızını 10 güne indireceğiz. Sonra da yosun kısa sürede Marslılara dönüşecek.
Ya.
Biz de süreci bu monitörden izleyecek ve buradan kontrol edeceğiz.
Ha?
Yosunlar Marslılara dönüşünce bize bir UFO yapacaklar.
Aa.
Bir roket lazer silahımızı Mars'a götürecek. Hazır.
Aa.
Ateşliyorum.
Aa.
Ha?
Aa!
Şaşırdığını biliyorum ama fazla vaktimiz yok. Monitöre bakalım. Roketimiz şu an ışık hızında yol alıyor. Birazdan Mars'a ulaşmış olur. Bak. İşte hızla Mars'a yaklaşıyor. İşte buraya inebilir. İniş motorlarını çalıştırıyorum. Şimdi ateşle. Başardım. Yumuşak bir iniş oldu.
Yaşasın!
Şimdi sadece bekleyeceğiz.
Yaşasın!
10 gün içinde bir UFO gelecektir.
<laughs>
Mutlaka.
Gerçekten mi?
Tamam, hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi.
Çekiyorum.
Çek hadi.
Her şey yolunda mı?
Evet, bakmak ister misin?
Hı hı. Ben sadece ıssız bir yer görüyorum.
Dikkatli bak. Şu minik kırmızı noktaları görüyor musun? Onlar yosunlarımız.
Ah, bak, sanki hareket ediyorlar.
Kas yapısını oluşturacak kütle birleşmeye başlıyor. Şimdilik sadece güneşe ve rüzgara tepki veriyorlar.
Vay canına, çok hızlı evriliyor. Hey, şimdi ne yapacağız?
Roketin motorlarıyla bir sıcak hava dalgası yaratıp orayı kurutacağım.
Ama o zaman ölürler.
Evet, birçoğu ölecek Nobita. Ama kalanlar su arayacak ve yavaş yavaş yeni bir türe dönüşecek. Marslıların meydana gelmesi artık sadece an meselesi. Burası roketle sıcak hava dalgasını gönderdiğimiz kanyon. Olamaz, hiçbir şey göremiyorum.
Hepsi ölmüş olamaz değil mi? Bir kısmı yaşamayı başarmış olmalı. Aa, bekle, hareket eden bir şey gördüm.
Görüntüyü büyütelim. Aa, işte!
Aa! Mantara benzeyen bir canlı görüyorum. Marslılar!
Marslılar! Olağanüstü küfle besleniyorlar. Grup halinde yaşayıp birbirlerine yardım ediyorlar. Sonunda Mars'ta ilkel bir toplum yaratabildik.
<laughs> Yakında bir uçan daire yapıp dünyamızı ziyaret edecekler.
<laughs> Çok heyecanlıyım. Harika.
<laughs> Bak, bu bir köye benziyor. Şimdi de tarım yapıyorlar.
Toplumları çok hızlı gelişiyor. Topladıkları küfleri şimdi kendileri üretiyorlar.
Size inanmak isterdim çocuklar ama bu bir oyuncağa benziyor.
Evet, haklısınız. Gelecek defa daha gerçekçi yapmaya çalışırız.
Aa!
Şşş.
Toplumları çok hızlı gelişiyor.
Sayılar artık çok fazla. O yüzden şimdiden yapıları inşa etmeye başladılar.
<laughs> Gördüklerime inanamıyorum.
Bak oradaki pencere. Bir baba ve oğlu var.
Parmağıyla burayı işaret edip bir şeyler söylüyor.
Keşke ne konuştuklarını duyabilseydik.
Sistemime bir mikrofon iliştirmiştim.
Nobita, hadi ama çok geç oldu.
Tamam.
Çok geç oldu tatlım. Hemen yatağa gidiyorsun.
Tamam. Ben gerçekten inanıyorum baba.
Ne? Dünyada insanlar olduğuna mı?
Evet, bir gün Mars'ı işgal edecekler. Bunu Dünyalar Savaş kitabında okumuştum.
Endişelenme oğlum. Bunlar hayal ürünü sadece. İnan bana. Mars'tan başka yerde hayat yok.
Baba, büyüdüğüm zaman bir uzay gemisi yapacağım. Sonra gidip dünyayı keşfedeceğim.
Hı. Eminim bunu yakın gelecekte yapacaksın. Hadi iyi geceler.
Ben geldim. UFO geldi mi?
Hayır, henüz bir şey yok.
Tam 10 gündür bekliyoruz. Ben sıkıldım artık. Hey, bir fikrim var. Televizyon seyretmeye ne dersin? En azından değişiklik olur.
Evet, iyi fikir. Hadi, uzay süvarileri başlamak üzere olmalı.
Bu Marslılar için atılmış en büyük adımlardan biri. Beklenen o büyük gün artık çok yakın. Marsoğlu asırlardır bugünü bekliyordu. Gitmek için hazırım.
İyi şanslar dilerim.
Şuraya bakın. Sonunda hazırız. Marslılar ilk defa uzaya ayak basacak. Gerçekten dünya gezegeninde hayat var mı? Bu soru çok yakında yanıtlanmış olacak. Uzay gemisi hazır. Roketliyorum. Dünyaya doğru yaklaşıyorum. Burası mega kent. Dünyada bir medeniyet var. Çok gürültü var. Burası korkunç bir yer. <coughs> Üstelik havası çok kirli.
İşte bak orada, hadi.
İşte bak orada.
çok az kaldı. Hadi hadi.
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 Çok az kaldı Evet, hadi.
dedim. Evet.
Yaklaşıp insanları yakından inceleyeceğim.
Korkun uzaylılar, sizi yok edeceğiz.
Uzay süvarileri.
Huzur.
Dünya barışı.
Düzen.
Bu bizim işimiz.
Hadi ateş edin,
Uzaylıları yok edin.
İşte böyle.
İşte böyle.
Durmayın. Hadi gösterin onlara.
Yok edin
Hepsini yok edin.
Bu gördüklerim korkunç. Dünyalılar tam anlamıyla vahşiymiş.
Hepsini yok edin.
Harika.
Hadi.
Bu korkunç yerde daha fazla kalamam ben. Hemen Mars'a geri dönüp gördüklerimi anlatmalıyım.
Bu da ne? Hı? Oyuncak bir UFO. Bunu kullanarak sahte fotoğraflar çekiyorlar. Beni kandırdılar. O çocuklara asla güvenmemeliydim. Ama artık beni kandıramayacaklar.
Hey bak, bir UFO.
Tamam.
Evet, başardık.
Sonunda bir UFO'nun fotoğrafını çekmeyi başarabildik.
Gerçekten de öyle. Dünyalılar vahşi ve acımasız canlılar. Ve her an gelip Mars'ı işgal edebilirler.
Dünyaya bu kadar yakın olduğumuz sürece huzur içinde yaşayamayız. Gitmek zorundayız. Yeni bir gezegen bulalım.
Gördün mü? Mars'tan çok sayıda uçan daire havalandı.
<laughs> Evet, sonunda dünyaya geliyorlar. Hadi fotoğraflarını çekelim. Sonunda gerçek bir UFO fotoğrafı olacak. Ne taraftalar? Ha, o tarafa mı yoksa bu tarafa mı?
Gelmiyorlar.
Aa.
Marslıların şehri yıkılıyor. Hızla enkaza dönüşüyor.
Çabalarımız sonuçsuz kaldı Doraemon.
Sanırım öyle.
Bize inanın.
Bu gerçek bir UFO efendim.
Hayır, hala beni kandırmaya çalışıyorsunuz.
Onu gördük. Gerçek UFO'ydu.
Evet, yemin ederiz bu gerçek bir UFO fotoğrafı.
İnsanoğlu hiç değişmeyecek. Onlara güvenilmez.